Üzgünüm oyunu nedir öğrenmek ister misiniz? Üzgünüm mesajıyla başlayan bir oyun, bir mesaj. Sadece üzgünüm yazıyorsunuz. Herhangi bir noktalama işareti koymuyorsunuz. Çünkü bu oyun karşınızdaki kişinin nerede durduğunu gösterecek olan bir oyun. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Kendi kaygıları neler? Neler var kafasında? Nerede duruyorsunuz karşılıklı olarak? Sizin tam karşınızda mı yoksa gitmeye mi başlamış? Yoksa ne? Onu göreceksiniz. Mesajı atıyorsunuz ama öncesinde unutmayın, bir süre mesajlaşmamanız gerekiyor. Birkaç gün mesajlaşmamanız gerekiyor. Biraz durmanız gerekiyor. Sonra üzgünüm yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Gelen cevabı asla okumuyorsunuz. Neden? Bir gün durmanız gerekiyor. Neden? Çünkü o birinci gelen cevap tam olarak size karşılık gelmeyecek. Sadece tak diye söylenmiş bir cevap. Öylesine söylenmiş, öylesine refleks söylenmiş bir şey. Ama daha sonrasında detaylanmaya başlayacak. Bir gün durursanız. O bir gün boyunca o kişinin kafasında o üzgünüme cevaplar tek tek dizilmeye başlayacak. Sonra başka bir şey yazacak belki. Sonra başka bir şey. Belki özür dilemeye başlayacak, belki de üzgünüm yapamıyorum diyecek. Yani ben de üzgünüm diyecek ya da neden üzgünsün ama ben öyle yapmak istemedim diye bakın boşluğu doldurmaya başlayacak. Üzgünüm bir boşluk doldurma oyunudur. Bir sonar sistemi gibi düşünün. Birine üzgünüm diyorsunuz ama o karşınızdaki kişinin tamamen kendi kafasında sizin neden üzgün olacağınızla ilgili bir boşluğu doldurması gerekiyor. Bir sonar. Nerede duruyor? Bir gün sonra gelen cevabı okuyorsunuz ya da cevapları. Çünkü büyük ihtimalle bir tane yazıyor, sonra bir tane daha yazıyor, bir tane daha yazıyor ve sonra duygusu gittikçe yükselmeye başlıyor. Siz onu gördüğünüzde cevap herhangi bir şey olabilir. Ne olursa olsun o cevaptan o kişinin sizin karşınızda hangi ruh haliyle durduğunu görebilirsiniz. Ne hissediyor? Size karşı nasıl duyguları var? Yapacağınız şey çok basit. Sadece bir tane üzgünüm mesajı atmak. Sonrasında karşınızdaki kişi ya özür dilemeye başlayacak ya da size güzel şeyler söylemeye başlayacak. Peki bu gelen mesajları nasıl yöneteceksiniz? O da çok kolay. Kafanızda bir plan olması gerekiyor. O mesajı atarken daha aklınızda bir şey olması gerekiyor. Onun nerede durduğunu öğrendikten sonra ne yapacaksınız? Diyelim ki üzgünüm ben de yapamıyorum ya da üzgünüm olmuyor dedi.
O zaman hazır olacaksınız. Bir şey yazmak yok. Hazır olmak bu aslında. Bir şey yazmamanız gerekiyor demek. Olumsuz gelen şeylere cevap yazmayacaksınız. Çünkü olumsuz gelen şeyler duyguların bir döngüsü olduğu için bir süre sonra değişecek. Asla olumsuz gelen mesajlara cevap yazmıyorsunuz. Peki olumlu gelen, seni üzdüğüm için üzgünüm ya da kusura bakma ben de üzgünüm. Sonrasında beklersiniz. Size bir şey soracak o. Sorduğu şey ama böyle olmasını istemiyordum ya da işte ne yapabiliriz, ne yapabilirim, seni nasıl affettirebilirim ya da benzeri. O zaman işte o ilk planınız, kafanızda bir plan olması gerekiyor dedim ya. Bizim planımız nedir? Her zaman pozitif bir şey, bizim için iyi olacak bir şey. İlişkimizin iyi olduğunu kendimize gösterebileceğimiz, rahatlayabileceğimiz, kendimizi daha güçlü hissedebileceğimiz bir şey. Yani birbirimize bir şans daha versek yine aynı şeyler olacak dersiniz. Ya da sana bir şans daha versem yine aynı şeyler olacak dersiniz. Bir şanstan bahsedersiniz. Karşınızdakine bir olta atarsınız. Ve o kişinin tekrar cevabını beklersiniz. Burada önemli olan mesajları böyle deli gibi yazmayın. Çünkü mesaj çok önemli bir şeydir. Orada sürekli olarak bir şey gönderirsiniz ve bir şey gelir. Ama sizin o gelen şeyi belirlemeniz gerekiyor. Peki o gelen cevaba aslında bizim nasıl bir yön vermemiz gerekiyor? Ne istiyoruz? Bizi sevmesini istiyoruz. Ne istiyoruz? Bizimle güzel bir hayal kurmasını istiyoruz. Bizimle bir hayat arkadaşı olmasını istiyoruz. Ya da sadece sevgilimiz olmasını istiyoruz. Ne istiyorsak istiyoruz. Sonraki mesaja, onun yazdıklarına ortamı kollayıp uygun cevabı veriyoruz. Ben de seninle güzel bir hayatım olsun diye hayal kuruyordum ama olmuyor işte. Cevap bu. Ben de seninle güzel bir hayatım olmasını istiyordum ama olmuyor işte. Bakın, yarısı olumlu, yarısı olumsuz bir cevap. Karşınızdakini biraz daha yükseltecek. Ve o şöyle diyor. Peki ne yapabiliriz? Elimden geleni yapacağım. Karşınızdakini nasıl yönettiğini görebiliyor musunuz? Duygularını nasıl harekete geçirdiğini görebiliyor musunuz? Yapmanız gereken şey sadece bir üzgünüm mesajı atmak. Kocaman bir olta, kocaman bir ağ ve sormanıza gerek yok. Bizim ilişkimiz ne durumda? Biz neyiz? Bizim geleceğimiz ne olacak? Bizim bir geleceğimiz olacak mı? Bu soruları sormayın. Oyun çok basit bir şey ve çok eğlenceli. Aşk için çok güzel bir şey. Sadece üzgünüm. Sonrasında gelen cevaba göre aşağı düşmeden asla daha yukarı, daha yukarı. Ben seninle güzel bir hayatım olmasını istiyordum ama olmuyor işte.
Olacak diyecek karşıdaki. Ve sonra gökten 3 elma düşmüş. Bir tane oyun için kazandığınız şeye bakın. Küçücük bir kelime. Kelimelerin gücü çok acayip bir şeydir. Yaptığınız şeyleri, attığınız her adımı, her söylediğiniz sözü hayatta bir karşılığı var onun. Bilinen bir karşılığı. Kolay gelsin. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.